Müşteri ürününüzü aldı, artık gönderme zamanı geldi. Peki şimdi ne yapacaksınız? Ücretsiz Prime'a nasıl kayıt olursunuz ve ürünlerinizi ücretsiz kargo ile müşterinize nasıl gönderirsiniz? Ve gönderdikten sonra da nasıl sisteme takip numarası girebilirsiniz? Çoğu eğitimde bile bulamayacağınız bilgi ücretsiz olarak bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde arkadaşlar görmüş ve öğrenmiş olacaksınız ki bu eBay hesaplarınızı inanılmaz derecede arttıracak ve eBay'de top seller olabilmeniz için büyük adımlardan bir tanesini atmış olacaksınız. Herkese olacaksınız. Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda şimdi sizlere adım adım bu süreci göstereceğim. Dropshipping ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar için çok kısa bir özet geçiyorum. Bize ait olmayan ürünleri bizde varmış gibi eBay platformuna listeliyoruz. Hem de sıfır parayla ürünler satıldığı zaman müşteriden gelen parayla ürünleri satın alıp müşteriye gönderiyoruz. Bu süreci şimdi adım adım uygulamalı olarak nasıl yapacağımı da sizlere göstereceğim sevgili arkadaşlar. Şimdi hazırsak başlayalım. A'dan Z'ye sizlere daha hiçbir eğitimde bile bulamayacağınız bu bilgiyi ücretsiz olarak paylaşıyorum. Lütfen ve lütfen not, videoyu beğenip alta düşüncelerinizi yazarsanız arkadaşlar böyle güzel içerikleri sürekli olarak ilk sizler görür, öğrenir ve kullanırsınız. Hadi hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk önce arkadaşlar normalde eBay'de dropshipping, dropshipping'den para kazanamadığını söyleyen arkadaşlar var. Biliyorum, bazıları duydum. Bunları nasıl yapacağını ve yönettiğimiz hesaplarda nasıl sonuçlar aldığımızı göstereyim. Ortalama olarak aylık bin pound'la beş bin pound arası yeni açılan hesaplarda bir ile aşağı yukarı yedi ay gibi olan ve kurulumu sürmüş olan hesaplarda ortalama olarak almış olduğumuz sonuçlar üç bin dolarla beş bin dolar arası değişiyor. Tabii ki bunlar uzun süre vadeli olduğunda üç ay on bin, on beş bin, yirmi binin üzerine çıkıyor. Bir yıllık hesaplarda ortalama olarak yirmi bin ile elli bin pound aylık satışlar geliyor. Burada görmüş olduğunuz hesaplarda arkadaşlar ortalama olarak yeni açılan, üç ay olan, altı ay olan, bir yıl ve bir yılla iki yıl arası olan hesaplar var şu an elimizde ve bu hesapların çoğu da arkadaşlar e, satış platformlarında milyon dolara satılıyor. Eğer siz de bu ticareti yapmak istiyorsanız dediklerimi sonuna kadar izleyin. Şu an görmüş olduğunuz hesapta mesela örnek veriyorum altı yüz bin dolarlık satış olmuş arkadaşlar. Tabii doksan bin pound'da, doksan bin dolarda reklam çıkmış. Bunun gibi hesaplar bakın günlük olarak beş bin dolar satış geliyor. Ortalama çeyrek milyon dolar arkadaşlar bu hesaptan satış geldi ve bu hesaptan da günlük neredeyse yirmi yedi bin dolarlık bir e, satış geldi. Biz üç bin beş yüz, üç bin beş yüz dolar gibi para harcadık. Bu hesaptan ortalama olarak arkadaşlar günlük iki bin ile üç bin dolar para geliyor. E, bu başka bir eBay hesabı, bu da başka bir eBay hesabı. Bu yeni açılan hesap, burada iki tane satış olmuş. Dediğim gibi bu eğitime ve bu anlattığım her şey yüz binden fazla insan katıldı ve verdiği puanlara da bakabilirsiniz. Yani hala bu ticarete inanmıyor ya da yapmanızı ya da neden nasıl yapacağınızı düşünüyorsanız Bence bir arkanıza yaslanın çünkü sizlere bu süreci adım adım göstereceğim arkadaşlar. Siparişim geldi, ilk satışım geldi, inanamıyorum, çok mutluyum. Şimdi nasıl göndereceğim? Nasıl çalışıyor bu süreç? Hesabınız kapanmadan doğru bir şekilde ürünlerinizi nasıl gönderirsiniz? Ve en önemlisi de müşterilerinize ürününüzü gönderirken nasıl hesaplarınızı koruyabilirsiniz? Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde bunları adım adım öğrenmiş olacaksınız. Herkese selam arkadaşlar. Videoyu çok uzatmayacağım çünkü anlatacağım şey çok önemli. Konu o kadar önemli olduğu için ve bu hatayı yapan yüzlerce yeni girişimci hesabı kapandığı için lütfen bunu uygulamalı, doğru bir şekilde adım adım anladığına emin olsun. Ben biliyorum diye deseniz bile arka tarafta kaçırdığınız çok şeyi video içerisinde olduğunu göreceksiniz. Peki siparişimiz geldi. Şimdi para kazanma kutusu içerisinde arkadaşlar ücretsiz bir ay kullanabileceğiniz bir Prime üyeliği var. Arzu ettiğiniz takdirde aşağıda linklerde paylaşacağım. Kullanmak isteyen kullanabilir. Kullanmak istemeyen aylık sekiz nokta doksan dokuz pound para ödeyerek Amazon Prime'a kayıt olabilir. Burada benim sürekli olarak paylaştığım bölümler var. Burada arkadaşlar ben şu an burada görmüş olduğum sekmede büyük ihtimal satan ürünler bölümüne koymuşumdur. Satan ürünler bölümüne geliyorum. Ücretsiz Amazon Prime bölümündeki linke tıklayarak bir aylık Amazon üyeliğini ücretsiz sahip oluyorum. Peki bunu sağladık. İkincisi hangi ürünü sattık arkadaşlar? Ben Instagram hesabımda, profilimde paylaştım. Burada Amazon bölümüne geliyorum. Yapmam gereken şu. Tüm servisler bölümüne tıklıyorum. Ücretsiz olarak algoritmada en çok satan yirmi tane ürün listesi burada mevcut. Arzu ettiğiniz takdirde kendi dükkanınızda listelemesini sağlayabilirsiniz. Buraya geldim. Bütün linkler ve diğer sosyal medyalarda arkadaşlar burada mevcut. Çoğu insan soruyor gruplara nasıl katılabilirim? Hepsi orada mevcut. Ücretsiz raporumu şimdi indirim bölümüne tıklıyorum. Bundan sonraki süre içerisinde arkadaşlar buraya geliyorum. İsim ve e-mail bilgilerimi giriyorum. Girdikten sonra da bana bir e-mail geliyor. Gelen e-maildeki dosyayı da hemen açıyorum. Açtıktan sonra da karşınıza şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Burada satan ürün listesi mevcut. Şimdi bu satan ürün listelerini sizler listeleme sürecine geçeceksiniz. Fakat burada önemli olan şeylerden bir tanesi bu ürünleri listelerken arkadaşlar açıklamasını doğru bir şekilde yaptığınıza emin olun. Peki sipariş geldi. İçlerinden bir tanesi satıldı. Şimdi ne yapacaksınız? İlk önce yapmanız gereken arkadaşlar Amazon hesabınıza geleceksiniz. Hemen isminizi ve soy isminizi, kayıtınızı gerçekleştirdikten sonra satın aldığınız ürünü tıklayacaksınız. Peki şimdi bu süreçte arkadaşlar bu ürünü satın almak istiyorsunuz. Hemen ben buraya geliyorum. Ürünün linki neyse bu ürünü Add to Basket bölümüne geliyorum. Bakın burada Amazon Prime bana seçeneği de sunuyor. Şimdi burada ben zaten verdiğim linkten siz direkt ücretsiz olarak kayıt olursunuz. Bu hesap kapalı olduğu için ürün alımı yapılmıyor. Add to Basket diyorum ve bir sonraki seçeneğe geçiyorum. Müşterinin adresinin nereye geldiğini aklınızın bir köşesinde dursun arkadaşlar. Zaten mevcut. Basket bölümüne geliyorum ya da Product to Checkout bölümüne tıklıyorum. Siz hangisine uygun görüyorsanız onu yaparsınız.
Burada baskette üç tane ürün var. Ben şu an bu ikisini kaldırıyorum şu an. Bunları almayacağımı varsayarak düşünüyorum. Ve sadece bu ürünü alacağım. Proceed to Checkout bölümüne tıkladığınız zaman arkadaşlar artık müşterinin isim bilgilerini, adres bilgilerini ve diğer kart bilgilerini sisteme girdiğinizde ürünlerinin gönderimini sağlayabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bu. Bakın burada diyor ki this order contain as gift. Burada contain gift bölümünü seçmemiz gerekiyor. Çünkü müşteriye şöyle bir mesaj yazacağız arkadaşlar. Bizimle alışveriş yaptığınız için çok teşekkür ederim. Ee, kendi eBay dükkanınız ya da isminizin ismi neyse onu yazacaksınız. Proceed to Checkout bölümüne tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar tek yapmanız gereken burada diğer bilgileri vermek. Diğer bilgileri bakın, enjoy your gift. Müşteriye böyle giderse hesabınız kapanır. O yüzden ne yazacağız biz buraya? Thank you so much. Teşekkür ederim bizimle alışveriş yaptığınız için. Siz buraya istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Hemen thank you. Tabii ki doğru da yazmak önemli. Thank you for shopping. Shopping. Aa, siz nasıl isterseniz yazabilirsiniz. Ee, ya da buraya farklı bir şey. Buraya AKIN YILMAZ yerine siz buraya eBay dükkanınızın adını yazabilirsiniz. Diyelim ki eBay dükkanınız adı e, Akina'ydı benim mesela birkaç tanesinden bir tanesi. Akina, Akina yazdım. Örnek veriyorum, siz buraya kendi adınızı yazabilirsiniz. Böylelikle müşteri eBay'den geldiğini anlar. Çünkü Amazon kutusu gidecek eline gün sonunda. Sonra Save this gift option diyoruz arkadaşlar. Ve burada müşterinin adresi yazıyor. Siz bu adresi isterseniz değiştirebilirsiniz. Sonra ödeme bölümüne kart bilgilerinizi gireceksiniz ve ondan sonra da arkadaşlar eğer Prime üyeliğini otuz gün kullanmak isterseniz kullanacaksınız. Kullanmak istemezseniz dört nokta doksan dokuz bizden kargo parası alacak. Zaten abonelik sekiz dokuz pound, yani üç dört pound vererek tam bir ay boyunca ücretsiz kargodan yararlanabiliriz. Seçtikten sonra müşterinin adresine next step diyerek arkadaşlar gönderimini sağlıyorsunuz. Ben no not round diyorum ve burada her şeyi kontrol ediyorum ve buraya buy now butonuna bastım mı müşteriye ürün gidiyor. Fakat burada önemli bir nokta olduğunu şimdi size gö-, söylemek istiyorum arkadaşlar. Ne bu? Müşteri ürünü gönderdik. Müşteri bize sordu, ürünüm elime gelmedi. Ve ürünün nerede olduğunu buradaki takip numaralarını eBay'e gönderemiyoruz. Ee, Amazon sadece biz görebiliyoruz. Müşteri de göremiyor. Fakat müşteri almadığını iddia ediyor. Şimdi ne yapacağız? Tracker Fast bölümüne geleceğiz arkadaşlar. Tracker Fast bölümüne geldikten sonra aşağıda yorumlarda arkadaşlar Tracker Fast, hashtag Tracker Fast yazan bütün arkadaşlara bir, bir ay boyunca, yani bu ayın sonuna kadar, işte bugün yirmi beşinde çekiliyor. Bir ayın sonu, işte bu Ocak, bu ayın sonu yani onu söyleyeyim. beş gün içerisinde e, hashtag TrackerFast yazıp bana Instagram Okyanus Akın Yılmaz'dan ekran görüntüsü atan, e, bütün arkadaşlara bir kredi çeviri hakkı ücretsiz olarak sağlayacağız. Bana bu ekran görüntüsünü atarsanız sizlere, e, ücretsiz olarak kargo numaranızı çevirmenizi sağlayacağız. Peki kargo çevirisini nasıl yapacağız? Gelin ona başlayalım. İlk aşama, buraya bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Hesabın bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Burada kendi isminize ve soy isminize ait bir hesap oluşturuyorsunuz.
Burada arzu ettiğiniz takdirde farklı bilgilerle de kayıt olabilirsiniz ama güvenliğiniz için ve bizim size ulaşabilmemiz için doğru bilgiler girdiğinize emin olun. Bundan sonra burada paket satın almanız gerekiyor. Dediğim gibi bu ayın sonuna kadar aşağıda yorumlarda hashtag TrackerFast yazarsanız arkadaşlar, ücretsiz olarak bu ekran görüntüsünü de bana atarsanız ben sizlere bir tane çeviri hakkı sağlayacağım. Buradan ayrıyetten almanıza gerek kalmayacak ama işiniz büyüdüğünde tabii ki alabilirsiniz. Peki işlemi aldık, kargo çeviriyi de aldık arkadaşlar. Ne yapacağız bundan sonraki süreçte? Kargomuzu aldık. Sonra buraya işlemler bölümüne geliyorum. Kargo çeviri hizmet bölümüne tıklıyorum. Kargo çeviri hizmet bölümünde müşteriden paramı alabilmek için hızlı bir şekilde buraya e-mail adresimi yazıyorum. Kargo takip numarası sayfasının linkini yolluyorum. Bakın bunu çok kişi hatalı yapıyor. Bunu doğru yaptığınıza emin olun. Kargo takip numarası linki şudur arkadaşlar. Burada Amazon bölümüne geldiğinizde ya da diğer toptancılarda burada siparişler bölümü vardır. Your Order bölümüne tıkladığınızda burada Tracking Page bölümü vardır. Bakın Tracking Page. Buraya tıklıyorsunuz. Ürün ulaştıysa, ürün yola çıkmadıysa ya da ürün kaybolduysa kargo numarası güncellenmez. Lütfen bu aklınızın bir köşesinde olsun. Bakın Tracking Page burası. Çoğu zaman arkadaşlar Amazon nokta co nokta U K'nin kendi linkini koyuyor ve niye çevirim gelmedi diyor. Çünkü sistem bunu çevirmez arkadaşlar. Bu sizin ait olan numaradır. Bunu alıyorsunuz. Buraya geliyoruz ve kargo takip sayfası linkine koyuyoruz. Diyor ki kargo takip numarası, kargo takip numarası burada yazar arkadaşlar. Bu ürünler ulaştığı için burada gözükmüyor. Ama tracking number sizin sistemde gözükecektir. Ee, o numarayı girmeniz gerekiyor. Genellikle T B A ya da Q ile başlar. Tabii ki değişebilir bu. Ama genel olarak bu şekilde gelir. Peki kargo numaralarını girdik. İsim, soy isim, müşterinin ismi, soy ismi, adres bilgisi, city, state, zip code ya da postcode'u girdik sisteme. Gönder mesajına bastık ve bu kadar bir şeydi. Şimdi bundan sonra ne olacak arkadaşlar? Bundan sonra otuz dakika ile yirmi dört saat arasında sistemin yoğunluğuna bağlı olacak şekilde sizin e-mailinize bir mesaj gelecek ve diyecek ki bize vermiş olduğunuz kargo numarası artık çevrildi. Bu şekilde eBay'e bu numarayı girebilirsiniz. Daha önceki numarayı giremezdiniz çünkü sistem kabul etmiyor. Etse dahi müşteri göremiyor ve hesaplarınız kapanıyordu. Tek yapmanız gereken e-mailinizi açıyorsunuz. Gelen e-mailde kargo takip numaranız var arkadaşlar. Bu gelen kargo takip numarasını sisteme giriyorsunuz ve Blue Care Express olarak da torma firması olarak yazıyorsunuz bunu kenarına arkadaşlar ve sistemde müşteri ürünün nerede olduğunu takip edebiliyor ve böylelikle siz de kargo takip numarasını sisteme koyduğunuz için eBay'den paranızı alabiliyorsunuz. Süreç bu kadar kolay ve basitti arkadaşlar. Tabii bu çoğu arkadaş soruyor, ben işte Amazon'da değil de Walmart'ta çalışıyorum. Ee, onunla çalışıyor musunuz? Ben AliExpress'te çalışıyorum. Arkadaşlar burada çalışmış olduğumuz bütün firmalar FedEx, U P S, U S P S, Evri, Lasership, AliExpress, Shein gibi toptancılar Evri ile gönderdiği takdirde yapıyoruz. Burada lütfen buna dikkat edin. Aklınıza takılan bir soru olursa da iletişim bölümünden benimle iletişime geçebilirsiniz. Bu da benim, e, direkt Instagram hesabıma sizi yönlendirecek arkadaşlar.
Bu şekilde işlemlerinizi sağlayabilirsiniz. Örnek veriyorum, ben falanca toptancı ile çalışıyorum derseniz ona sorun hangi top kargo şirketiyle çalışıyor. Bunlardan biriyle çalışıyorsa teknik olarak onunla da çalışıyoruzdur. Zaten burada çoğunun da e, toptancıları da ben paylaştım arkadaşlar. Dediğim gibi aklınızın bir köşesinde dursun. Neden bunları çevirdiğimizi ben zaten detaylı bir şekilde anlattım sizlere. Nasıl yapacağınızı da son olarak güncellemenizi yapabilmek için burada bir link var arkadaşlar. Bu linki sayfana geldiğiniz zaman burada eklentiyi güncelleyebilmeniz için şöyle bir takip numarası var. Tek yapmanız gereken bu linki tutup buraya yapıştırmanız gerekiyor ki sistemde güncelleme yapabilmeniz için arkadaşlar. Yeni gelen özellikle de eBay Fix barını kullanmanız da gerekiyor. Bunu da böyle kenara tutup attığınızda emin olun arkadaşlar. Sonra ne olacak? Amazon'a geldiğinizde takip numaranızı değiştirmek istiyorsanız tek yapmanız gereken şurada Update Tracking bölümüne tıklıyorsunuz ve bu sistem güncelleniyor. Niye güncelleniyor? Güncellendiği zaman müşteri ürünün nerede olduğunu, nasıl takip edebileceğini daha detaylı gözüküyor. Çünkü diyelim ki kargo daha yeni yola çıktı. Şimdi bir yere ulaştı. Müşteri de oradan bütün adımları eBay üzerinden görebilecektir. Bu da aklınızın bir köşesinde olsun. Bu sadece Amazon için geçerli. Diğer toptancılar için geçerli değil. Onlar otomatik olarak sistem güncelliyor zaten. Bu bu kadardı arkadaşlar. Bu şekilde eBay'de hesaplarınız kapanmadan sağlıklı bir şekilde kargo numaralarınızı çevirerek işlemlerinizi yapabilirsiniz. Vermiş olduğum linkten ücretsiz Prime üyeliğinizi tamamlarken işlemlerinizi de çok hızlı ve kolay ve en önemlisi güvenilir bir şekilde yapabilirsiniz. Ve satan ürünlere ücretsiz olarak ulaşmak istiyorsanız da burada vermiş olduğum linkten hemen bilgisayarınıza indirerek siz de satışa başlayabilirsiniz. Ta ki o zamana kadar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.